Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, gördüğünüz gibi sadece bir tane büyük kutu açacağım. Çünkü bir tane video çektim yani ama karakter çıkmadı. E, burada işte mega kutu açtım. üç tane mega kutu açtım. Bir şey çıkmadı. E, sezon orada yani bana şeyler gelmedi. Yıldız puanları gelmedi. O yüzden açamadım orada. Şimdi düzelteceğim. Şöyle oranlarımı göstereyim. İnşallah yani en kötü karakter çıksın bir tane. Yani hep büyük kutulardan çıkıyor karakter ama hadi bismillah. Piper çıktı. Arkadaşlar çok şanslıyım. Yes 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 yes. Oh my. Arkadaşlar karakter çekti. Montajda sal beni. Montajda montajda. Montajda sal beni. Sonunda bitti. Sonunda geldi Piper. Piper arkadaşlar. Piper. Hemen S S alacağım. Oh be. Arkadaşlar sonunda çıktı Piper. Arkadaşlar Piper çıktı. Piper Piper. Piper Piper Piper. Nerede Piper? Nerede Piper? Piper Piper. Sonunda. Sonunda çıktı arkadaşlar. En çok istediğim destansıydı. Ve gelmedi bana. Yani sonuncu destansıydı. Yani en çok istediğim destansı en son geldi bana. Neyse arkadaşlar. Bunu YouTube'a atacağım. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.